Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsunuz? Umarım güzel bir gün geçiyorsunuzdur ya da geçmişsinizdir. Yeni bir League of Legends videosuyla daha karşınızdayız. Mid'de oynuyoruz. Gözünüzü birazcık anlatabilirim ama yapacak hiçbir şeyim yok. Canım mid'de oynamak istedi. Çünkü dediğim gibi AP karakterleri bu sene
You're not afraid of me, are you?
çok güçlü olacak. Bu sezon çok güçlü olacak gibi görünüyor. Bakalım. Yanlış ürün girdik, karasat girdik. Yapacak bir şey yok. İleride dedi ki 7'den sonra agresif oyna ama bilmiyorum. Belki 3'te de agresif oynayabiliriz. Elektrik ver girecektik. Bir de karasatla deneyelim. Bakalım ne olacak.
Quick as a fox.
Çok güzel karasat aldım. İlk karasatımı <laughs> aldım. Güzel. Karşımızda akşam var. Akşam akşam başımıza iş çıkıyor burada bak.
There's beauty in even the smallest moment.
Akşam dedim, saat bu arada kaç, bir saniye göremiyorum. Ne oldu, benim saat işareti bitmiş. 4'müş. Çok da akşam sayılmaz gerçi. Range olarak bizden bir tık fazla range var akşamın.
This place reminds me.
O yüzden elimizden geldiğince dürt çık, dürt çık oynayacağız. Yapabileceğimi pek zannetmiyorum ama şöyle 2 milyon da alır mıyım? Evet, aldık.
I won't forget what it means to feel alive.
Saldırıya devam olduğu için bir tık fazla hasar yedik. Şöyle. Bir 2 olalım. 2 de belki E açarım, belki Q açarım. Nasıl oynayacak? Ona göre açmayı düşünüyorum. Q açtım.
The hunter and the hunted.
8 farma 8 farmdayız. Şöyle. Güzel. Biz elektrik ver girseydik, Q düz vuruş atsaydık bittiydi. Bu ne böyle? Kar topunu yuvarladı geldi. İrelia yukarıdan ikili aldı ama maalesef İrelia ileride oynamıyor.
Come here often.
Güzel. Mecai aldık arkadaşlar. Benim Mecai ile ileride double kill yapmış aşağıda. Bu arada ileride botta Miss Fortune oynuyor. Benim Mecai'lerle başım dertte bu arada. Ben ne zaman Mecai alsam mutlaka ölüyorum.
From years ago.
Ve bu benim canım çok sıkıyor. İleride akşam kayıp.
Yani hiçbir milyonu alamadık. Olsun, sağlık olsun. Ben kartopu yuvarlamasın diye buraya bırakıyorum. Şöyle bir SS vereyim. Kanka hoş geldin akşam.
I feel the wind singing.
Ha, var ya sen, var ya sen çok fenasın. Aa karasat. Bir düz vuruş atan mı? Alamayacağım ki. Bot işte.
Refreshing. You're my prey now.
Bizde de mana bitti. Ama manası niye bitmiyor? Ben çünkü çok fazla skill kullanıyorum. Evet, arkamdan bir yerden Nunu gelecek dedik ve geldi. Güzel doşladık da orayı. Sıçrattık. Yapacağımız hiçbir şey yok maalesef.
A body nourished, soul fed.
E ile çeksek, tutuştur atsak işte ya manamız yetmeyecek hiçbirine. Gene gelecek Nunu değil mi?
So much I want to see for myself.
Bir buraya mı? Bir buraya mı? Karasat alacağım annem. Ha ya, vurdurtmuyor. Diyorum ben. Öldüm ki. Yani biliyordum ben böyle olacağını.
Be.
Vallahi biliyordum böyle olacağını ya. Çok yaşa.
Elhamdülillah sen de.
Çünkü sıçrama aldı. Kesin geri gelecek yani. Hemen birazcık çıldırtalım.
I see all that you
Ya bu tür insanları sevmiyorum. Abi gank istiyorsun, ondan sonra bir de diyorsun ki bu takım oyunu. Yok abi ya. İşine gelince takım oyunu, işine gelince yok ben taşıdım, yok şöyle oldu, yok böyle oldu diyen insanlar. Biri de benim karşımda.
Eyes on me.
Yani ben bunu buraya bırakayım da bak gör bakayım sen bir daha öyle şeyle gelebiliyor musun topla. Bunu şuraya bırakacağım. Bunu şuraya bırakacağım. Hı. Hadi bakayım sen bir daha buradan topla gelebiliyor musun?
If I look back now, it's only to see how far I've come. Light on my feet.
Yani gelse de bu saatten sonra ultimiz olacağı için ama ikinci gelişte büyük ihtimalle ölürüz diye düşünüyorum.
Don't be afraid.
İşte korkak oynuyor, korkak oynuyor.
Come closer. Just for you.
Güzel dürttük.
You Think you can win? Delicious.
Benim ona büyük milyonu aldırmamam lazım. Git.
The world is mine to discover.
Gebertirim. Aldım. Bu sefer de yukarıdan gelecek bak topluluğunda izle.
So many memories stir within me.
Keşke Akali makali alsaydım. En azından gir çık bir şeyler var. Şunu da şuraya hemen koyalım.
Live with no regrets.
Bir tane potu kalmış akşamın.
Tamam.
Akşam ulti yok.
Everything's more fun together, don't you think?
Bence bu bana oynayacak. Bunu da buradan topla gelecek. Ve ben öleceğim. Ha, ona basayım da.
Oynayalım mı?
Nature here is too quiet.
Şuradan. Şunu ittirip gitmek istiyorum hadi.
True nature.
Ha, daha yenisi geliyor ya.
Gamze, Lulu geliyor.
Hı. Gördüm ileride, merak etme.
R'si yok, R'si yok Lulu'nun.
Yani ben biliyorum başıma gelecekleri. Abi vallahi ben biliyorum ya.
Gamze, vallahi halledeceğiz. Hiç şey almasaydın Karamüyük.
İleride 5-1 ne?
Ya az önce Lulu geldi daha öldürdü beni.
İşte bırakmıyor ki, midden ayrılmadı. 5 kere gank geldi. Level 2 gank.
Phoenix dreams of her day.
Ve duvar kenarından geleceği için pek kayıp olması bizim için.
Feel this.
İleriye yukarıda double kill attı.
As the seasons so do I.
Nunu gene burada.
Neyse bizde olmasın da sende olsun.
Niye bende olsun İlayda, deli misin?
Öyle hayır zekiyim de öyle yapacak bir şey. Aşağı mı doğru iniyordu?
<laughs> Sanırım şuraya gitti.
Çıkalım çıkalım çıkalım. Lulu gelecek şimdi görüşürüz şimdi.
Shall we?
Kaç kaç kanka. Kaç kaç kaç.
Aa, nasıl yeniyor?
Ama sen bunların hiçbirini niye yemiyorsun acaba? Ben gerçekten çok merak ediyorum.
I'm wandering, but I'm not lost.
Yani nasıl yememeyi beceriyorsun? Acaba şey mi ki ya? Hile falan mı ki?
Kaç dakika sıçran da var, ultim de var, her şeyim de var.
Remember this moment.
Buraya da hiçbir şey yapamazsın. Bir daha ultim var. Ultim var. Aynen. Aldım. Tamam onu da sen al. Aldım. Neler yapsın? Onlar verdi.
Refreshing.
Var ya. Onu da çalsaydı var ya. <laughs>
Quick as a fox. I cannot be tamed.
Şurayı şöyle hemen hızlıca ettirip base'e gitmek istiyorum. W. Evet. Hadi gidelim base'imize. Evet, itemimiz bitti. Hemen itemimizi alıyoruz. Bir tane de ayakkabı alıyoruz. İyi, 3 tane mecai biriktirmişiz bu arada. Şimdi bak göreceksiniz mecailerin hepsi çöp.
How sweet.
Gamze ev var mı?
Var.
Or well,
Yani neyse. O ne öyle? Ulti yok mu kimsede?
Var da nasıl atayım?
Tamam.
Nasıl atayım yani?
Atma.
Bilmiyorum ki. Gamze gitme, ulti yok da gitme. Nereye gidiyorsun?
I don't play with my food. Breathtaking.
Aha. Kanka oyna. Kanka. Kanka buraya. Öldüm ki ben. Yani var ya ben...
Gamze ben öldüm zaten. Ne diyorsun kanka?
Kim geliyor öyle? <laughs> Allah'ım.
Ben de öldüm. Eğer şeye bak.
Yani Riven
Çocuk bitmemiş. Ne yapabileceğim ki?
şaheser fitlemiş yani.
Yani çok güzel. Öldü lan.
Mid'e gidiyorum. Sakin ol.
Allah'ın sana.
Sakin ol. Sakin ol. Geliyorum.
İnşallah yetiş yetiş kanka yetiş.
Yetişeceğim. Yetişeceğim.
Aa nasıl bitmemiş?
Yetişeceğim.
Aa.
Dur. Kanka oyna ona. Geldim. Geldim, sakin ol. Oyna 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 oyna.
Can't outrun a fox.
Yani yeter artık. Yeter. Nunu gelecek. Ulti de yok. Sıçra da yok. Bunu gelecek.
I'm living my best.
Ama bana yardım Serap. Nasıl yardım etsin Serap? Geliyorum ben buraya. Ben buna çok sinir oldum var ya. Kanka bekle dur.
İrelia mı?
Evet.
Sen bile götürebilir.
Self-hatred, far from it.
Çok güzel ya. Bir şekilde aldık ama <laughs> nasıl bir şekilde aldık orası muamma.
Ben burada hala ne yapıyorum benim anlamıyorum. Kaç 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 akşam da geliyor bak. İşte mantık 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 görüyorsun değil mi?
İleride zaten akşam onu.
Koş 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 koş.
İrelia ölü. İrelia'nın TP'si yok ama biz burayı ittiremeyiz.
Arkamdan sana geliyor. Kanka.
Sakin olun. Sakin olun. Ben oraya gelemem.
Every animal hungers
Oradan da bana gelirler büyük ihtimalle.
Hemen geliyorum.
Buradan da İrelia gelecek şimdi. En iyisi açılmak mı? Aç gözlü olmasak mı? Evet, aç gözlülük. 5 saniye ulti geliyor. 5 saniye ulti geliyor. Kaçarım, kaçarım. Sakin, sakin. İlayda. İlayda.
Kanka yardım edecek misin bana ileride ileride?
Geliyorum İlayda, yoldayım. Bir sakin ol.
Hayır ultin de var Gamze, yine sana.
İlayda bu da kovalıyor. Bir sakin ol.
Gamze adam yeni geldi. Onu da deli.
Yeni geldi kovalıyor. Sakin bak.
Adamlar her şeyini yaptı. Bir oynayın artık ya. Aldım hadi. Hadi Gamze. Hadi tamam.
O ne?
Hadi E. E, Q, R, U, Şey geliyor.
Ya yok emim yok, bir sakin.
Çık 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 çık.
Ne yapıyorsun sen orada? Mana da yok.
Çık çık. Çık.
Manam yok.
There's beauty in even the smallest moment.
Vuruyorum kanka, vuruyorum kanka, vurdum kanka. Helal İlayda. <laughs> Akşam.
Never imagine twice as the
İlayda. İlayda sıkıntılarda, İlayda sıkıntı.
Gamze önüme geçeceğiz zaten.
Hadi geliyorum.
Al.
Kim geçti önüne senin orada?
Buna.
Q vurdun. Hadi ya, sıçran da mı yok İlo? <laughs>
Aynen. Kanka hayır hayır.
Kanka o bir ısırdı mı var ya.
Kanka hayır hayır. Adamların adamları geliyor.
Aldı.
Aldı.
Hmm.
I'll cherish these memories forever.
Kanka koş.
Ölmem değil mi? Ölmeyeceğim. Değil mi? Ya
Ya Gamze Allah aşkına beslemekten ne olur ya.
canım nereye niye bakıyor oraya ya? Neyse en azından Serap ultisini saklamıyor diğer Seraplar gibi.
Ya oynuyor oynuyor kız oynuyor.
Yani o konuda bir tık şeyiz.
Kızı bir şeyler yapıyor. Herkes
Şanslıyız. 4 saniye doyuyorum. Ne? Alamet açıldı mı? Bu şey nereden gelecek o? Kanka geliyorum. Serap'ın ultisi de var. Ne yapıyor bunlar?
Memories are no longer mine to steal. Mine to
Kuleye vurmaya geliyor.
Buraya buraya buraya.
Serap ulti. Mid'den açıyorlar.
Tamam şuraya açalım. Bitti mi?
Don't worry. We'll be back soon enough.
Bu ne?
This place reminds me of home.
Bende tahrip var. 4 saniye ultim geliyor. Kanka hayır hayır ileride yanımdan ayrılma sakın.
Tamam.
Ultim var, alır mısın?
Bekle. Hadi. Sen bu tarafa geç.
Çıkalım mı?
Tamam.
I won't forget what it means to steal a life.
Akşam base atıyor.
Aklıma başka bir şey.
Hı. Güzel ya. Riven birkaç kill daha alsa aslında toparlar da. Kanka base atıp geliyorum, çok param var. İleride de burada zaten.
Don't you think?
Sakin ol.
Gamze ne yapıyorsun? Ultim de yok, sıçran da yok. Bak. Bir yakalandı yok.
Var ultim 8 saniye.
Aha her şeyi kaçırdım.
Öldük mü? Öldük kaç.
Kanka bir ev var mı?
Yok. Yok.
Ya beni sattın bak çocuk da girdi.
Kanka mama
Kanka ben girdim. Oo, helal lan kardeş.
aldı topladı orayı değil mi o?
Helal lan oğlum.
Kaçar, ultisi varsa kaçar. Ultisi varsa kaçar.
Yok.
Ah be tamam neyse.
Bizim yani ahi report ya.
Nasıl
Direkt report.
I see right through you.
Benim çağırıyorsun.
Ben bir şey yapmadım birader. Niye orada can almayla uğraşıyorsun? Çık git abi.
Çünkü canın az. Nereye doğru kaçacağım sana yardım etmeye koşmuşum.
Bana doğru kaç.
Sana doğru. Doğru. Ay benzik. Pardon sorun hadi. Benim FPS'im çok düşüyor. İnternet arasından açamıyorum.
Dur şimdi şöyle alalım. Tapı açmamız lazım bizim ya. Kanka geliyor. Bunu bir tur daha kessek var ya bu iyice düşer.
Tek başına olursa düşüyor. Sen de inşallah bir şey yapabilirsin yani.
Yaptım.
Gamze var ya benim ölmemem lazım. Ben ADC'yim beni satıp kill çalıyorsun.
Ben bir şey yap. Kil mi çalıyorum? Kili ben mi aldım?
Kanka şurayı korumamız lazım.
Kili ben mi aldım? Bak bakayım bir.
Ya sus Allah aşkına sus ya. Sus konuşma ya. Kız ya. Vallahi reportlayacağım seni ya.
Tamam reporta. Kanka ben oraya yardım edemem.
Çünkü Gamze'nin farm alması lazım. Şuna şuna şuna. Çok iyi oldu. Hadi. Helal lan size. Easy peasy.
Kanka tapı pushlayacağım. Sakin oynayın. Şu taptan kule alalım.
Baron alalım bence baron.
Aslında mantıklı ama ileride orada öldün mü?
A soul fed.
Aha. Aha. Kule duvar arkası, duvar arkası öldü.
Kanka ya. Ne yapıyorsun?
Aşkına geliyor. Çık çık İrelia geliyor. İrelia geliyor.
Şuna.
En acilinden bir Liandra.
Yemin ediyorum herkes peşimde.
Kanka geliyorum. Gel.
Allah'ım ne olur Gamze Q'ya atabilsin. Kurtarabilsin helal lan. Gamze o kile de aldım ki. Kaç? Ben altı oyna. Easy, easy.
Hemen tapa gidiyorum pushlamaya. Baron mu istiyorsun? Kimle alalım baronu? Kim pikledi onu? Hangi deli pikledi? Nunu did go for it. Tamam, for it. Ne yapıyor burada?
Yok ya 20 gold beklerim.
Aha tek değilmiş. Kanka kaç. Totem. Totemim yok oraya koyacak. Tap kuleyi açmak istiyorum ben.
Mine to discover.
Kanka tamam gir. Geleceğim şunu açıp.
Just for you. Light on my feet. Just a taste.
Ejder de geliyor. İleride nereye geliyor? Şuna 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 var ya şu. Kanka girme öyle. Şeyde ulti de yokmuş ki. Geliyorum bekleyin durun. Aha. Uy, iki kill mi aldım Dilara oradan? Bana bırakın, bana bırakın. Geldim ben sakin.
Gelmiyor ki adam. Gelsene kanka. Neyse ya ben geliyorum.
Kill alacağım.
Yok gerek yok geldim.
Baron aldık Beyza'nın.
But in control.
İyi neyse. Aha Mecai'yi alabiliyoruz mu şu anda bakayım. Ne kadar para ihtiyacımız var? 1150. Tamam. Kanka onu salalım bence push yapalım. Ya en mantıklısı şu anda push yapmak bence.
Nature here is too quiet.
Çünkü hepsi orada.
I see all that you are.
Evet.
Run wild.
Nuno Kartopuyla mı gelecek?
Come close.
Önümde durun.
Ya ben niye sabitlendim? Oynarsınız ya bence. Şuna şuna şuna. Aldınız lan. Helal lan size arkadaşlar. Oynayamıyorum.
Oyna burayı. Bitir. Bitir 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 bitir. Totem.
He, ben ahri halimle tanklayayım. Çok mantıklısınız. Kanka bir tanklayın da ben şey yapayım. Öldüm. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirim çanını açıp tüm işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.